Evet, Antalya. Yıldız Kardeşler Baklava Tatlı Dünyası yeni emekten herkese hayırlı akşamlar diler. Ve tüm esnaflarımıza da hayırlı işler, bol kazançlar diler. Ve tatlı şovumuz devam ediyor. Değerli seyircilerimiz, bugünkü çıkan yeni ürünlerimizi siz değerli müşterilerimize tanıtmak istiyorum. Ve işte gördüğünüz gibi meşhur klasik cevizli baklavamız. Kilosu 25 TL. Evet, yanlış duymadınız. Kilosu 25 TL klasik cevizli baklavamız. Şekerpare tatlımız kilosu 20 TL. Sarı burma tatlımız içi cevizli kilosu 25 TL. Hindistan cevizi kilosu 25 TL. Özel cevizli spesiyelimiz kilosu 25 TL. Çoban tatlımız 30 TL kilosu. Cevizli midye tatlımız yine 30 TL kilosu. Fıstıklı havuç dilimi tatlımız kilosu 70 TL. Bol fıstıklı, bol tereyağlı ve tam bir şifa kaynağı. Saray sarması içi cevizli, fındıklı, kadayıflı kilosu 30 TL. Dürüm tatlımız bol cevizli, bol tereyağlı, içi portakallı kilosu 30 TL. Evet, Antalya sıkı dur. Meşhur çikolatalı baklavamız kilosu 40 TL. Evet, sadece 40 TL kilosu. Fıstıklı baklavamız içi bol fıstıklı 70 TL kilosu. Fıstıklı midye tatlımız 80 TL kilosu. Fıstıklı özel kuru baklavamız kilosu 80 TL. Yani diyet baklavamız. Cevizli Maraş sarması kilosu 30 TL. Boncuk tatlımız bol cevizli ve artı portakallı kilosu 30 TL. Dilber dudağı tatlımız bol cevizli, bol tereyağlı, tam bir şifa kaynağı kilosu 30 TL. Bülbül yuvası çile bülbülüm çile kilosu 25 TL. Ve yaş pasta çeşitlerimiz işte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Meyveli pastamız, frambuazlı pastamız içi çikolatalı, profiterolü pastamız, meşhur soğuk baklava tatlımız adı hoş verdi.
Eklerimiz olsun, traliçemiz olsun. Ürünlerimiz günlük taze çıkıyor sevgili seyircilerimiz. Ve kuru pasta çeşitlerimiz tuzlu olsun, tatlı olsun, günlük taze. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gerçekten muhteşem kuru pasta çeşitlerimiz var. Ve bir o kadar da lezzeti var sevgili seyircilerimiz. Bütün müşterilerimizin ağzına layıktır. Ve kalitemiz, farkımız, farkımız, lezzetimiz. Ve Yıldız Kardeşler Baklava Tatlı Dünyası Antalya'da bir marka. Ve bu da Yıldız Kardeşler Baklava farkı. Antalya'nın baklavacısı. Ve meşhur tezgahtarımız Ali Bey tezgahta hazır kıtada bekliyor. Ve değerli seyircilerimiz, bu arada canlı yayınımız burada noktalamak istiyorum. Yeniden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.